Merhaba arkadaşlar, Kripto Dedektifi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Gate io borsasındaki fon şifrenizi unuttuğunuz vakit neler yapmanız gerekiyor bunu göstereceğim. Öncelikle gate.io sitesine giriş yapıyoruz. Bu adreste gördüğünüz siteye giriş yapın. Siteye girdiğinizde İngilizce bir arayüz sizi karşılıyor. Bunu Türkçe yapmak için sağ üstteki dünya ikonuna gelip buradan dil seçimi olarak Türkçeyi bulup seçelim. Gördüğünüz gibi şu an Türkçe'ye döndü. Sağ üstte yine oturum açmak için oturum aç butonuna tıklıyoruz. Burada e-posta ve şifreyle oturum açabilirsiniz. Eğer tabi telefon numarasıyla kaydolduysanız telefon numarası ve şifrenizi girmeniz gerekiyor. Buradaki şifre hesap şifreniz, fon şifresi değil. O yüzden hesap şifrenizi buraya girin. Şimdi burada ben örnek olarak oluşturduğum hesaba giriş yapacağım. Bizden puzzle doğrulaması yapmamızı istiyor. Bunu sürükleyip alttan buraya getirdiğimizde doğrulanıyor. Ve bu aşamada eğer hesabınızın iki faktörlü doğrulaması aktifse telefonunuza SMS gönderir. Eğer değilse de e-posta adresinize kod gönderiyor. Hemen o koda bakalım şimdi. Gördüğünüz gibi burada gelmiş. Kopyalayıp yapıştıralım. Şu an hesabımıza giriş yaptık. Bir sonraki aşamada sağ üstte gördüğümüz bu ikona geliyoruz buradan. Öncelikle buradan biraz sonra bizden isteyeceği kullanıcı adını nasıl buluruz onu göstermek istiyorum. Bunun için şuradaki oka tıklayıp profilimize gidelim. Profilimize gittiğimizde burada profil ikonunun yanında kalın beyaz yazıyla yazılmış olan bizim kullanıcı adımız oluyor. Burada benim direkt e-posta adresi yazıyor. Çünkü kullanıcı adı kısmına e-postaya girmiştim. Ama siz kullanıcı adını farklı bir şey belirlediyseniz buradaki kullanıcı adı farklı olacaktır sizin. O yüzden şimdilik bunu kopyalayalım. Birazdan bizden isteyecek bunu. Unutmayın, buradaki kullanıcı adımız. E-posta adresi değil. E-posta adresi farklı olabiliyor çünkü. Şimdi ise fon şifresini nasıl değiştireceğiz? O ekrana gidelim. Yine sağ üstten profil ikonunun üstüne geldik. Buradan güvenlik ve doğrulama yazıyor. Buraya gidelim. Güvenlik ve doğrulama alanına geldiğimizde biraz aşağı sürüklediğimizde gördüğünüz gibi burada fon şifresi alanı mevcut. Buradaki değiştir butonuna basarak işlemimize devam edelim. Evet, fon şifresini değiştirme ekranı geldi. Biz eski şifremizi hatırlamadığımızdan şuradaki şifremi unuttum butonuna tıklayalım.
Şifreyi sıfırlama isteği gönderme alanı karşımıza geliyor burada. Eğer yine mail ile kayıt olduysanız buradaki Reset by Mail alanına tıklamanız gerekiyor. Eğer telefon numaranızla kayıt olduysanız buradaki Reset by Phone Number alanına tıklamanız gerekiyor. Telefon numarasıyla kayıt olduğunuz durumda şuradan alan kodu seçmeniz lazım. Buraya TUR yazdığınızda Türkiye'ye geliyor gördüğünüz gibi. Bunu seçin ve telefon numaranızı girebilirsiniz buraya. Biz e-posta adresiyle oluşturduğumuz için hesabı Reset by Mail ile devam edeceğiz bu işleme. Bunun için biraz önce göstermiş olduğum kullanıcı adını istiyor gördüğünüz gibi. Burayı e-posta ile karıştırmayın veya telefon numarası ile karıştırmayın. Buraya kesinlikle kullanıcı adını girmeniz gerekiyor. Aksi halde eşleşmeyecektir işlem. Az önce kopyaladığımız kullanıcı adını buraya yapıştıralım. Ve bizden e-posta adresimizi istiyor. Hesabı oluştururken girmiş olduğunuz e-posta adresi. Ben yine bunu aynı yapmıştım kullanıcı adıyla. O yüzden buraya bunu girdim. Ve ardından hesabımızın şifresini girmemizi istiyor. Buraya da şifreye girip işlemimize devam edelim. Sonraki butonuna bastığımızda yine bizden puzzle doğrulaması isteyecek. Bunu da tamamladığımız vakit böyle bir uyarı verdi. Bu da demek oluyor ki az önce yapmış olduğumuz işlem sayesinde bize e-postamıza şifre sıfırlama içeriğini göndermiş oldu. Yine aynı uyarı burada. Bakalım e-posta gelmiş mi? Evet, burada gördüğünüz gibi fon şifrenizi sıfırlayın adında bir e-posta gelmiş. Bu maildeki gördüğünüz gibi şurada bir link var. Bu linke tıkladığınızda sizi şifre sıfırlama ekranına gönderecek. Artık buraya yeni belirlemek istediğiniz fon şifrenizi girebilirsiniz. Mesela örnek olarak bir tane girelim. Tekrar girin diyor. Burada az önce girmiş olduğunuz şifreye giriyorsunuz. Bir altta da yine iki faktörlü doğrulama özelliğiyle ilgili bir durum var. Eğer bu etkin değilse boş bırakabiliyorsunuz bu kısmı. Ben de etkin olmadığı için boş bırakacağım. Bu kadar. Burada gönder butonuna bastığınızda artık fon şifresi sıfırlanmış oluyor. Gördüğünüz gibi şifreniz başarıyla değiştirildi. Oturum açmak için lütfen buraya tıklayın diye bir uyarı geldi. Buraya tıkladığımızda artık hesabımızın kendi şifresiyle giriş yapabiliyoruz. Unutmayın, buradaki şifre fon şifresi değil. Bu hesabınızı oluştururken belirlediğiniz şifre. Bunu girerek artık fon şifresiyle alım satım işlemlerini yapabilirsiniz kolaylıkla. Eğer Gate io borsasına üye değilseniz çıkan referans koduyla üye olabilirsiniz. Bu size yaptığınız alım satım işlemlerinde avantaj sağlayacak. Daha az komisyon ödeyeceksiniz. Umarım video işinize yaramıştır. Eğer videoyu yararlı bulduysanız Kripto Dedektifi YouTube kanalına abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.